Herkese yepyeni bir videodan selam canlar. Ee, bugün günlerden çarşamba, biz şimdi ailecek evden çıktık. Daha doğrusu daha binanın içindeyiz. Ee, alışverişe gideceğiz. Hemen hızlı bir market alışverişi yapmamız gerekiyor. Çünkü buzdolabında gerçekten hemen hemen hiçbir şey kalmadı. Ee, biliyorsunuz ben de zaten bu hafta uçacağım için annem gelecek. O yüzden buzdolabını e, dolduracağım. Ee, onun dışında bugün çok şükür artık bir cilt randevum e, var yani. Uzun bir zamandır beklediğim şu cildim yüzünden, aknem yüzünden öyle söyleyeyim.
Selam.
Ee, kocişim de burada.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
Evet, şimdi dedik ki ilk hemen market alışverişini yapalım.
Hadi bakalım.
Değil mi? Değil mi kociş? Sonrasından da e, randevuma geçeceğiz. Oradan da kayınvalideme geçmeyi düşünüyoruz. E, evde de aslında daha birçok işim var ama sıkıntı yok.
Neydi bu o pembe?
E, bilmiyorum ki.
Neydi lan?
Fark etmez. Ee, ama hallederim. Yarın annemler gelmeden temizliğimi, her şeyi bitirmek istiyorum.
Bir poşet bak.
Hadi gidelim.
Benim elbisemle kamerasını siliyor, sonra video çekiyor. Bak sen Rümeysa Hanım.
Aynen, daha yeni yine Şu makarna benim hiç makarna kalmamış yok var yok çünkü.
Aynen. Bundan sonra makarna manyağı.
Bir paket bundan alalım.
Hı hı.
Hmm. Ne oldu anneciğim? Ee,
Sonra aşkım biz İstanbul'a gidiyoruz ya şimdi. Böyle diyorum ki acaba böyle bir, bir video yapalım. Böyle İstanbul lezzetlerini deneyelim.
iyi olursam inşallah.
Böyle ya olursun aşkım.
İyi olursam yaparım.
<clears throat> Ne diyorsunuz arkadaşlar, öyle size böyle böyle e, mekandan mekana geçip böyle e, orada güzel yemekler deneme, tatlılar deneme yapab yapabiliriz aşkım. Hiç yoktan kanalımızda bir değişiklik olur bence. Değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar şu an itibaren yorumlara belirtin. Ona göre ben size cevap vereceğim.
İlk birkaç gün zaten iyi olmam da sonrasında.
Aynen aynen, sonra günler aşkım, zaten kaç gün oradayız? Yani bir hafta hemen hemen, yani iki üç gün hani biraz şeyli olur. Ondan sonra bakalım hayırlısı, yorumlara belirtebilirsiniz. Öyle bir şey isterseniz veya istediğiniz bir başka bir tür video varsa. Hayırlısıyla şey yaparız inşallah. Ne yana gidelim? Gidelim bu tarafa. O tarafa gidelim, evet.
Yumurta alacağım, evde köy yumurtası.
Aynen. Ha bu arada kaynanamgilden gelmeden önce e, orada köy e, yumurtası aldık. Bayağı aldık bu arada. Yani <coughs> e, otuz otuz hemen hemen yüz elli tane aldık yani. Sadece biz değil. Yani Fatma ablamgil olsun, e, öbür diğer bacımgil olsun. Onları aldık. O otuz tane biz aldık. otuz tane annemgile getirdim. Güzel oluyor ya. He? Hayır, onu açmıyoruz oğlum. Onu evde açacağız, tamam mı babam?
Evde çok
He? O şekilde ama gerçekten yumurtası da gerçekten güzel. Yani şimdi hani sonuçta biyo biliyor musun hani? Ee, sonuçta hani e, köyde yetişen e, tavuklar gibi yani. Ha, öyle de zaten orası bir köy hemen hemen geçiyor. Orada bir yaşlı kadın, Allah razı olsun. Bazı yerlerde beş tanesi bir yetmiş, o kadın yazık bir kırka veriyordu. Çok iyiydi.
Evet.
Aynen. Orada ben kadına ne dedim biliyor musun? Dedim ben dedim siz niye bu kadar ucuzsunuz dedim. Öbür yerler bir seksene veriyor.
Aynen. Can abi de Akif'e kızıyor aynen.
Can abi bana bir kızdı. Lan diyor, lan sen niye öyle diyorsun diyor, ben buradan artık alacağım diyor.
Şimdi fiyatı yükseltir.
Aynen. <laughs> Can abi de bayağı sırlandı bana niye öyle diyorum diye. Yapacak bir şey yok. Biraz da kadının hani biraz yükseltsin fiyatlar, her şey pahalılaştı. <laughs> Yok ya ama bence beş tane yumurta bir kırk yani bence iyi. Bence çok iyi hem de yani hani fiyatı da ne aşağı ne yukarı yani. Bence beş tanesini bir seksene verenler o biraz pahalı ya. beş tane bir seksen.
Şimdiden doldu.
Aynen. Bu arada biz az buçuk bir şeyler alacaktık da bu az buçuğa benzemiyor gülüm. Hayırlısı var. Arkadaşlar ben e, bundan geçen sene bir de aşkım böyle halter almıştım. Böyle yuvarlak top gibiydi böyle. Onu böyle tutması biraz zor oluyordu. Bir sefer başka türlüsünü aldım. Böyle şu şekilde görüyorsunuz. Böyle kaldır kaldır kollarımı güçlendireceğim mesela. Kollarım ağrıyor ya. Bu inşaat var ya gerçekten adam bitiriyor ya. Vallahi bitiriyor ya. Yani iki bin on dört yedinci aydan belli oradayım.
En sevdiğim. En sevdiğin Evet anneciğim.
Dur oğlum dur. O sonra dur, elindekini yiyeceğiz sonra.
Evde annem ne istiyor?
Çipsi istiyor aşkım.
Şunu istiyorum.
Ee, ne diyordum ben en son? En son bir şey anlatıyordum.
Ama elinde aşkım nereye çekiyor?
En son bir şey anlatıyordum.
Hep yeri çekiyor.
Yo yo aşkım şöyle tuttum. En son bir şey anlatıyordum ya. Ha bu arada iki bin on dörtten beri inşaattayım. Yani gerçekten çok zor bir iş. Yeri geldi iyi günler oldu. Yeri geldi çok kötü günler oldu. Yani kötü gün derken yani böyle çok iş hani böyle bitmesi gerekiyor. Ya çok stresli işler yani. Şu an zaten kendi işimizi de açtık da. Allah hayırlısını versin bakalım ne olacak.
Öyle daha var da. Parayı parayı ne yapacağım? Onda gitmeden yeni aldın herhalde değil mi?
Vallahi öyle bir şeydi sanki aşkım, aynen.
Doluyor ama zor.
Öyle hatırlıyorum. Bu arada raflar da bayağı boşalmış. Yeni yıla girdik.
Bunu yiyeceğim.
Evet.
Bunu al.
Ha bunu, onu şimdi değil ama evde, tamam mı onu?
Ben onu yiyeceğim.
Evet oğlum. Evet arkadaşlar bu şekilde durun. Şunu da buraya koyalım. Azat yar anne şey Rümeysa anne diyorum Rümeysa yazıkla. Ee, Azat yarın mı geliyor? Aa Azat geliyormuş yarın. Ha bu arada nerede inecekler?
Yok bilmiyorum.
Yapma kız Rümeysa.
Ay Hauptbahnhof oder Westbahnhof.
Yarın çalışıyorum. Hauptbahnhof olursa çok süper olur.
Yok ve Hauptbahnhof O da bilmiyorum.
Ha iyi o zaman ya. O zaman yürümeyle beş dakika bizim eve değil mi?
Şimdi böyle tatlar almayayım.
Evet.
İstanbul'da bolcana yiyeceğiz zaten.
Aynen. Evet. Buş ver buş ver.
Vallahi bu arada İstanbul'da bayağı seviniyorum ya. Hayırlısıyla bir varalım. Her şey dört dörtlük yerine gitsin inşallah. Ondan sonra Allah kerim. Değil mi Rümeysa Hanım? Bu arada gülüm yani Hollanda'dan gerçekten ben çok zevk aldım biliyor musun? Yani gerçekten harbi çok güzeldi ya. Bu arada <coughs> Hollanda'ya gitmek isterseniz bol bol patates yiyin arkadaşlar. Yani ben günde iki kere patates yediğimi biliyorum, üç kere patates yediğimi biliyorum. Vallahi öyle. Bu bizim hanım Muhammed'e benziyor ya.
Bunlar anne büyük ki.
<laughs> Maşallah.
Ya şimdi buzluğumuz da büyük değil ya, çok buzluk eşyası alamıyorum.
Aynen artık o küçük buzluğumuz da yok.
Yeni aldım.
Çok kötü durumlar yaşamıştık değil mi? Ay bir hafta koktu resmen ev Rümeysa. Ne bir haftası, iki hafta hem de. Yani abi ufacık böyle şu kadar kapısı açık kalsın. Biz kaç hafta yoktuk açtım? Bir hafta mı iki hafta mı?
Ya üç hafta yok.
Üç hafta yoktuk. Yani abi yani gerçekten inanılmaz bir şey. O kadar kötü bir koku vardı ki böyle yanaşırken bile insan çok kötü midesi bulanıyordu. Vallahi dikkat edin o yüzden. Ne alın? Aşkım katkı güzel bir şey al. Aynen aynen. O yeter.
Kapalı.
Büyüğünü alma aşkım ya. O büyük çok büyük ya.
O
Şunlar var da bunlar çok büyük. O kadar içmiyoruz ki biz.
Aynen.
Ama Apfelsaft alalım çocuklara.
Portakal suyu aldım.
Aynen. O da şöyle bir şey istiyorsan alırsın.
Ha şöyle.
He. Severler. Severler öyle. Babiş ne yapıyorsun? Bu arada hala uçak şeyi üstünde kalmış. Niye sökmüyor musun mesela? <laughs> Ne? Ne?
Önce bunlar burada yeter. Bir de bunları
Aşkım bir zahmet yani yeter gerçekten yani şuna baksana doldurdun iyice.
Türk marketine uğrayalım.
Daha oradan mı alacaksın?
Şey, biber falan varsın.
Gözün doysun orada, gözün doysun.
Biber falan yok.
Ama abi ben şöyle düşünüyorum. Yani e, derler ya can boğazdan gelir. Kesinlikle boğazınızdan kısmayın yani. Ne elinize ne gelirse alın bence. En önemlisi değil mi? O zaman şöyle yapalım.
Tamam.
Şu yedi dakikayı doldurayım aşkım bari. Güzel bir uzun vlog olsun arkadaşlara. Bu arada e, bizi izleyenlere, bizi takip edenlere, bize güzel yorum atanlara hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. <coughs> Allah razı olsun hepinizden. Siz varsanız biz de varız.
Şu an eve geldik. Hemen hızlıca bir e, yerleştireceğiz eşyaları. Sonra çıkacağız. Efendim annem.
Ama açma dedim sana oğlum.
Rümeysa. Bir tane.
Yarın Azat geliyor, o zaman açarsın. Hadi ben onu baba yukarı koysun dursun orada. Dur baba kapatsın. Baba kapatsın dur.
Bırak dursun ya.
Hadi bir tane al o zaman hadi. Hadi bir tane versin baba dur. Bunu, bunu açabilirsin.
Anne bir tanesini ye.
Bunu açabilirsin.
Öbür ikisi de yarın.
Evet, ya alın tamam buraya koyacağım buraya. Ama neden oğlum? Bunları da buraya koyayım mı?
Ha tamam. Ha göstereceğim mi altı?
Evet gösterelim ne aldığımızı. Ne güzel dizdim bari eve saygı Rümeysa lütfen.
<laughs> Şu yere düştü.
Evet.
Ay çöp şeyi yok burada poşet.
Dur atacağım annem, bekle. Hemen çöp takayım.
Dur şurayı bir çıkarayım ben bir. Aşkım dikkat et.
Hı?
Lan ne kadar sıktın kız ha.
Yukarıda.
Evet arkadaşlar. Ama daha aşkım şurada bir şeyler var. Onları da çıkarsana sana zahmet. Alışverişimiz bu şekilde arkadaşlar. Biz çok az bir şey alacak dedik. O doldurduk geldik vallahi.
Servisten.
Aynen işte insan evde ne lazım olduğunu şey yapamıyor ama oraya girince her şeyi görünce aklına düşüyor değil mi? Yani alışverişimiz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle öyle detaylı anlatmaya gerek var mı?
Yok yok öyle.
Aynen. Kendime şöyle e, hantal set aldım. Fitness yapacağım evde. Rümeysa diyor geçen de bir tane aldım diyor, yapmıyorsun diyor, bunu da yapmayacaksın diyor.
Aynen. Alma dedim aldım.
<laughs> Alırız, yaparız. E, o şekilde. Allah olmayanlara kat kat fazlasını versin inşallah.
Amin.
İnşallah yeni yılda her şey daha güzel olur. iki bin yirmi üçte işte deprem olsun, bu savaşlar olsun, gerçekten çok bizi üzdü. Allah e, bu ileride gelen yıllarda göstermesin inşallah.
Ben yerleştirmeye başlayayım.
İnşallah her şey düzene oturur. E, Ukrayna olsun, Gazze olsun. Yani hani ne olursa olsun, hangi ülke olursa olsun sonuçta insan insandır. Onlar da, onlar da hani hepsi sonuçta Allah'ın kulu. Yani inşallah e, önümüzdeki yıllarda her şey daha güzel olur. Hayırlısı diyelim bakalım. İnşallah hayırlısı bakalım.
Ben hemen yerleştirmeye başlayayım aşkım.
Alışverişim bu şekilde. Şöyle işte burada da birkaç şeylerimiz var. Rümeysa'nın kahvesi hep ortadadır.
<laughs>
Alır içer oraya koyar. Alıştık.
Bugün de bitirmeye vaktim olmadı ya.
<laughs>
Biraz stresliyim.
Evet. E, aşkım tamam. Oraya koyayım mı aşkım, şöyle dizerken şey yaparız. Aşkım niye açıyorsun ki? Paketine dursun daha değil mi?
Bu ne? Mach das bitte schön.
Nasıl yapacağım?
Hiç güzel durmuyor. Paketinden çıkartacaksın, açacaksın tabii.
Hepsini açayım mı? Vallahi hadi.
E, Akif ben öyle mi koyuyorum onları?
Ya, karımda ne görürse bile yapıyor.
He he tabii kesin. Aç şunları.
Hemen üstüne suçu atarım, ben gelip de o.
<laughs>
İftiracıyım adam.
Ne diyor?
Elmalar hep çürük almışsın.
Çürük mü?
Aynen baksana.
Nein.
Şaka yaptım. Seni kandırdım.
Tamam hepsini.
Memnun musun gülüm bak şimdi?
Evet.
Ama şey sığmaz buraya.
Bazı Zeynep bir tane içecek versene.
İçecek mi? Tabii ki de.
Kaprisonu ver. Şu çikolatayı yememişsen yesene.
Tabii ki de. Ben yemiyorum aşkım.
Ya hani canım çekmiş.
Sen de beni iyice sunucu sandın öyle mi?
Canım çekmiş hani.
Nerede atmış çikolatayı?
Zeyt hepsini mi açtın?
İşte. Kerata seni. Aşkım bunu al.
Al onu. Oğlum buzluğa koy. Pişirsin.
Ya biz İstanbul'dan geldiğimizde kendimize şöyle küçük bir buzluk ayarlamamız lazım.
Aynen.
Değil mi?
Zaten alacaktım da bir fırsat olmadı.
Ha patates iyi ki almışız bak yalan temiz.
Değil mi?
Ya. Kötü olmuş şimdi.
Bu domatesleri buraya koyayım böyle bir ya. Poşete.
Tamam Zeyt.
Hem aşkım. Şurada dursun. Ve balık bir aşağıya koyayım.
Ya.
Ya şimdi arkadaşlar ben de e, Rümeysa mutfağına fazla karışmak istemiyorum. Şimdi bazı yerler kendi bildiği yerler var. Ben şimdi oraya koyup sonra bulamaz, kafam ağrır.
Yo yo sen yeter ki yap.
Sonra kızıyor, yok şu nerede bu nerede.
Sen yeter ki yap. Ver.
Aşkım ketçap varken niye ketçap var? Bu bitmiş.
Az var ama.
Hiç yok aşkım bunda.
Evet anne.
Bak ya, bunda hiç yok.
Atacağım. Heh. Dur anne. Biraz acele edelim. Az Zeyt Mirza.
Ee, bunu da buraya koyuyoruz.
Şu kaprileri de şu araya koyuyorum.
Bu ekmeklerin yeri zaten belli. Abi kaynana ne yaptın bize? Abi kaynana. Aşkım böyle aşağıya koyuyorum bunları ya.
Ne o? Was ist das? Ekmek mi?
Ekmekleri.
Aynen.
Tost ekmeği falan oraya koyuyorum. Evet arkadaşlar şimdi şunun açılışını yapacağım. Aşkım buna kaç euro <laughs> yazmış baksana be.
Kaç?
İnşallah yani doğru yazmış. Nerede fiş?
Şey çantamda.
Şu. Pahalı yazdıysa gider veririm ki. Yani gördüğüm fiyat iyiydi.
Kaç?
on dokuz.
on dokuz.
yirmi yani işte.
Aşkım sen alıyorsun alıyorsun kullanmıyorsun gerçekten.
Yok bunu kullanırım. Öbürü elimi ağrıtıyor, bileğimi ağrıtıyor. Bu ağrıtmaz.
Hiç yaptığını görmedim de neyse.
Bakacağız.
Şey alışveriş indirdik ya. Silmem lazım. Ne oldu anneciğim ya? İkide bir mızmızlanıyor bu çocuk.
Ha, acım oyuncağını versene sana.
Canlar biz şimdi evden çıktık. E, gidiyoruz randevuma doğru. Şu an tam yirmi iki dakikalık bir yol gösteriyor. Yani tam yetişeceğim herhalde. Ee, bakalım oraya gidelim. Ondan sonra zaten kayınvalidemlere geçeceğiz. Bahsettim zaten. Bu arada gökyüzü çok güzel gözükmüyor mu aşkım?
<laughs> Aşkım araba şeyini getirseydik buraya.
Böyle şey gibi. Pamuk şeker gibi.
Tutanağı.
Ay yine unuttum.
Denemiş olurduk. Aynen.
Kendime araba için tripod almıştım ya, yine unuttum bakın. Boş boş duruyor evde öyle.
Ah be Rumi.
Sana aslında diyecektim arabaya götür diye de yine unuttum bak. Neyse.
Sağlık olsun, bir dahakine takarız inşallah. Ee, kayınvalidemler de bu arada şu an bir taşınma e, telaşına girdiler. Daha yeni. E, spontane ev çıktı onlara. Yani ev değil de daire işte. Başka bir daireye geçecekler, daha uygun olan. Çünkü onların şimdiki kaldığı, evet, bin dört yüz euro, üç odalı bir daire.
bin dört yüze çıkmış. Kafayı yemişler ya.
Şimdi daha uygun bir yerine birine geçecekler, yani Gemeinde.
Bura bir tık küçüğü ama yani yeter yani, çok bile.
Evet, biraz küçük ama artık idare edecekler. Yani onlar için öylesi daha iyi olur dediler.
Aynen. Aynen.
O yüzden öyle bir karar al- aldılar.
Yani hemen hemen kira şu an yarısına yani şu an azaldı.
Aynen, evet.
Yani iki bin beş yüz euro aylık alsan misal, tamam mı?
Çok daha iyi geçinirler. Hı.
bin dört yüz euro oraya versen sana kaldı dokuz yüz euro.
Aynen. Şu an çok titriyor telefon yol yüzünden.
Yok bin yüz euro. Aynen.
Tüh.
Araba olduğu için yaşmıyor bir şey yok.
Aynen.
O halterim olsaydı iyi olurdu.
Öyle canlar. Evet, neyse bir dahakine takarız onu.
Aynen.
Şimdi bir gidelim, hani doktor bana ne diyecek. Ee, eğer hap falan verirse şu an kullanamam. Çünkü ameliyat olacağım ya, maddeler alamam, başka maddeler.
Aha, aynen.
Ama ameliyattan sonra kullanırım. Bakalım ne diyecek. Belki de hap yazmaz ama hiçbir krem fayda etmiyor yani. Hap olsa benim için daha iyi olur aslında.
Ya şimdi bu bence yani genetik mi diyeyim, ne diyeyim böyle.
Ama hiç yoktu ki böyle. Niye birdenbire? Bir de kimin yüzünde var ki böyle?
Belki de kullandığım bazı şeyler belki şey yapıyordur. Olabilir.
Ama hep yeni bir şey de yok yani, bilmiyorum. Bakacağız. Ameliyat günüme de az kaldı. Bu arada e, yorumlar için de teşekkür edeyim. Yani beni çok motive eden yorumlar da vardı arasında. Tabii e, bu durumdan hoşlanmayan da vardı. Zaten bunu hesap ettim yani. Ne olursa olsun zaten her zaman bir kritik geliyor.
Ya şimdi gülüm yani sen sen senin söyleyecek bu senin seninle Allah'ın arasında olan bir şey, tamam mı?
Hmm.
Şimdi ha, tamam yorumunuzu yapabilirsiniz. Okey, iyi hoş.
Biliyorum doğru bir şey değil yani.
Ya orası öyle tabii ki de.
Biliyorum ne kadar yanlış olduğunu ama işte Allah hepimizi yola getirsin. Gerçekten dediğiniz gibi nefis yani. Nasıl söyleyeyim, hep böyle kendi görünüşümüzü düşünüyoruz. O yüzden
Aynen şimdi hani bak ben de bazı yorumları okudum. Yani çok böyle kötü yorumlar da yazmışlar. Hani gerek yok arkadaşlar.
aman boş ver boş ver.
Hiç öyle şeyler yaz da milletin kalbini kırmaya değer mi? Şu ölümlü dünyada yarın var, bugün varız yarın yokuz. Bak bunu her zaman söylüyorum. Kimse kimsenin kalbini kırmasın.
Değil mi?
Gerçekten diyorum bak.
Ama bir şey demek istemiyorum yorumlar hakkında.
Onun için yani gerek yok hani.
Güzel yorum atanlara teşekkür ediyorum.
Heh.
Bu süreci sizinle de paylaşacağım.
Hani sonuçta biz size kalbimizi açmışız, evimizi açmışız.
Ee,
Tabii ki de sizlerle paylaşacağız.
ha bir dur, şimdi sadece buna cevap vereyim çünkü e, birkaç kişi, yani bayağı bir kişi aynı şeyi yazmış. Keşke buradan paylaşmasaydın, işte böyle bir mahremiyet, hani neden paylaştın? Arkadaşlar emin olun ben bu durumu sizinle paylaşmaz, paylaşmasaydım, sizden habersiz yapsaydım ve bunu siz fark etmiş olsaydınız, şüphelenseydiniz gerçekten o kadar çok hakarete uğrardım ki gizli yaptığım için. Yani bir de bu taraftan bakın, gerçekten hiç iyi bir şey olmazdı yani. Çok bu sefer daha çok linçlerlerdi, buna eminim.
Hani böyle bir şey gizleyemezdim sonuçta. Hani bir hafta evde olmayacağım yani. İstanbul'a gideceğim, çocuk annemde olacak. Annem vlog çekiyor, ben vlog çekiyorum. Yani illa şüphelenirdiniz.
Yani. Aynen öyle.
Hani İstanbul'a sadece gezmeye gidiyorum desem bence kimse inanmazdı. Çünkü kendimi belki göstermeyecektim ameliyattan sonra.
Yok hani abi biz dobroyuz bir de yani niye, niye oyun oynayalım veya ne bileyim.
Yani valla benim kimseden gizleyecek bir şeyim yok. Ee, çekinmiyorum çevremde çünkü yapmak isteyenler var. Annem olsun, görümcelerim olsun. Herkes düşünüyor yani benim için ayıp bir şey değil. Size göre ayıp olabilir ama bu benim hayatım yani.
Aynen öyle.
Herkesin düşüncesi farklı. Herkes hepimizin yani herkes herkesin düşüncesine bence saygı duymalı.
Aynen öyle.
Ee, o yüzden yani bu konuyu da fazla uzatmak istemiyorum. Ben heyecanlıyım. Bir de şey çocuktan sonra yapsaydın demişler. Biz çocuk düşünmüyoruz şu an. Yani bilmiyorum iki sene sonra ne düşünürüz? Bir iki sene sonra.
Onu Allah bilir yani nasip.
Allah bilir. Birincisi, ikincisi de e, bir sorun olmuyor yani. Mesela ameliyattan sonra bir sene sonra çocuk yapabiliyorum yani. Sadece o bir sene bir dikkat etmem gerekecek. Ama zaten ki öyle bir düşüncemiz yok. Yani bilmiyorum.
Onu Allah bilir.
Evet. O yüzden şu an çocuk hakkında da öyle pek bir şey diyemeyeceğim.
Oğlum kardeş istiyor mu? Kardeş istiyor mu?
Gerçekten şu an oğluşumuz yani çok şükür bin şükür Rabbim iyi ki vermiş.
Abi olmak istiyor mu? <laughs>
Ama ben
Kurban olurum seni verene.
<laughs> seni yerim.
Büyüyünce adam olacak benim oğlum.
Hadi sen uyu biraz annem. Sen uyu, bugün uyumadı daha.
Uyu babam uyu. Ha, akıl akıl uyuyor.
Neyse hadi gidelim. Çok fazla tutmuyorum sizi.
Ha, öyle dursun, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kayınvalidem de zaten çekerim bir şeyler.
Hı. Ha, bu arada biz arkadaşlar biz annemin evini taşımaya gideceğiz buradan sonra.
Ha evet.
Ee, işte minibüs ayarladık.
Yardıma.
Ee, işte bazı e, hani buzdolapları olsun falan onları taşıyacağız.
Hı hı.
Allah'ın izniyle.
Aynen.
Yani bir an önce geçsinler de bir rahat etsinler artık ya. Gerçekten bu ev hani okey büyük şey ama kira abi insanın moralini bozuyor.
Aynen arkadaşlar. Tabii ki de bizim kira da o kadar vallahi.
Yani bizimki bile yani o kadar hemen hemen.
Aynen. Neyse hayırlısı ya arkadaşlar.
Üzücü.
Gidelim bakalım.
Allah büyüktür.
Bu güzelliği sizinle de paylaşmak istedim. Gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız ya Allah aşkına, o kadar güzel duruyor ki. Aynı pamuk şeker.
<laughs> O aynen canlı öyle gözüküyor.
<laughs> Değil mi? Çok güzel duruyor. Bayıldım. Hemen bir resim çektim tabii ki de. Canlar ben doktordan çıktım. Şimdi bir hemen yemek yiyeceğiz. Şöyle akşam oldu görüyorsunuz. Şöyle Zeyt Mirza çorba istedi. Ona tavuklu çorba aldık. Biz de Akif'le döner yiyeceğiz.
Ekmek koyayım mı? Gel.
Arkadaşlar biz şimdi kay- <laughs> kayınvalidemlerin oraya geldik. Şimdi birkaç eşya taşıyacak Akifgil. İşte kaynım, sonra görümcemin eşi falan. Ay yavaş.
Bas oraya, oraya bas. Bas bir daha. Gel. Böyle, böyle, böyle.
Yemeğimizi de yedik vallahi doyduk.
Heh.
Çok şükür.
Ha öyle dur. Bekle.
Akif düşüreceksin çocuğu.
Yaslan arkaya. Yere düşmez. Heh, öyle dur oğlum. Heh.
Paket geldi.
Bitti. Paket getirdik. Hayır, hayır, oraya bas, oraya bas, buraya bas.
Ay çok doydum.
Buraya bas.
Çok şiştim.
Ha. Dur bekle abi. Bak, babaanneye gösterelim.
Aşkım düşer.
Düşmez, düşmez.
Zeyt tut kenardan.
Düt düt, düt düt, Zeyt Baba geldi, düt düt, Zeyt Baba geldi, düt düt.
Hello. Çekebilirim. Başörtün var. <laughs>
Düt düt.
Gel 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 gel.
Paket getirdik size.
Gel gel.
Hayırdır?
Gel lan.
<laughs> Zeydi zeydi.
Buyurun beyefendi.
Ha, haber deyince
Ya paket paket.
Yapmam lazım Ersoy.
Koltuklar da gidiyor.
Al şeker.
Abo.
Alabilecek misin? Yavaş yavaş kapıyı da kardeş.
Bayağı boşalıyor her yer.
gelin abi diyorsun ya.
Zeyt. Bu arada herkes ayakkabıyla dolanıyor. Ayakkabıyı çıkarmıyoruz anneciğim. Çünkü ev taşınıyor.
Şeyi götürdüm.
Canlar biz şimdi annemlerin yeni e, evine geldik. Şöyle kısa bir hemen boş ev turu yapalım. E, şu an daha tabii hiçbir şey yok. Şöyle yavaş yavaş evdeki eşyaları getiriyorlar. Burası mesela girişten girdim, hemen sol tarafta banyo var. Şöyle duşakabin. İşte buraya dolap, ayna falan gelecek. Şu çamaşır makinesi buraya geçecek. Şuraya da artık belki bir regal falan koyarlar. Böyle. Girişi bayağı iyi yani. Şöyle dolap için yer var. Burası tuvalet. Şurası mutfak olacak. Mutfağa da sipariş verdiler, yeni bir mutfak. Mutfak da ayrı olacak bu sefer. Çünkü önceki evlerinde beraberdi zaten biliyorsunuz. Şuraya L şeklinde herhalde şöyle. Biraz da böyle. L şeklinde mi mutfak?
Ne? Yok. He he ne şey?
Ha, ha L.
Anahtarı versin bak.
Anahtar.
Ya anahtar Rümeysa'da.
Şurada da şöyle çocuk odası. Allah.
Çek şöyle çek. Buradan gene otursun demek ki burada yine yaptı da.
Rümeysa'nın yeni makyaj aynasını kuracaklar. Tabii döşendikten sonra daha detaylı size çekebilirim de şu an her yer karışık haliyle.
Rümeysa anahtarı ver.
Şurası da oturma odası. Bunu kirletmişler taşırken, sileriz onu. Duvardan olmuş. Şu şekilde oturma odası gayet güzel, ferah. Bir de böyle balkon var. Balkon da çok hoşuma gitti. Malum benim evde balkonum yok. Tamam. Şöyle balkonlu. Bayağı ferah yani. Daha her şey yerini bulacak tabii. Ee, yeni eşyalar gelecek. İşte mutfak gelecek. E, gardırop gelecek. Ne oldu? Çıkaracak mı? Kapatayım mı? Konuşsana.
Çek oğlum sen de. Bak buraya buraya. Hadi halaya ver onu.
Aman Zeyd sen bir yerden eksik kal.
Getir.
<laughs> Zeyd sen çöpleri getir.
Yavaş yavaş. Zeyt ona da ver bir tane.
Neyden?
Ha oraya koy onu.
Evde çöp at.
Onu çöpe atalım bak. Değil. Değil. Bunu da oraya koy oğlum.
Sen de şu makineye baksana.
Bunu da oraya koy oğlum. Bunu da oraya.
Hangi makine?
Hatta iyi ver, arkaya ver.
Evet. Böyle. Evet. Son durum makyaj masasında. <laughs> Valla bayağı bir parçası varmış arkadaşlar.
Aa, bu B ne?
Bakayım bir resmini göster bir son şeyini.
Bu ne?
Burada da gösterebilir aslında.
Warte kurz.
Şurada aynası falan da var.
Böyle.
Amazon mu? Ay dur netlemiyor.
Aynen.
Ha regalli.
Ya işte ich wollte das nicht, weißt du?
Şimdi bu böyle sen alıyorsun bana I, I lazım uzun
Yo güzel ki.
Ben şöyle bir şey alacaktım.
böyle.
Bakayım.
Aha uzun.
Warte. Bak bu dolabı ya. Bunu alsaydım ya.
Ha. Tüh.
Değil mi?
Neyse ya şey e, ekstra alacaksın artık.
Besser als nichts.
Allah'tan regal varmış. Aynen. Olsun oraya güzel böyle e, hani fırçalarını koymak için bardaklar oluyor. Onlardan güzel güzel alırsın koyarsın temiz temiz. Dekorasyon mum falan çiçek hani yapay.
Ama güzel ya. Yeter.
Yo güzel yeterli zaten.
Şu an.
Evet. Sonucu paylaşırım.